Merhaba millet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ah, önceki bölüm çok korkunçtu.
Önceki bölüm çok korkunçtu gerçekten. Bu arada tekrar selam.
Altıma sıçtım önceki bölümde. Seslere baksana. Şimdi ne olmuştu? Ee, bu gerizekalılar ruh çağırdılar. Ruh kimindi? Beth'in miydi, Hannah'nın mıydı? Kimin ruhuydu?
Hena, e, Hannah'nın ruhuydu.
Her neyse işte ikisinden birinin ruhu geldi. Artık yalan gerçek bilmiyorum.
Yani yok, e, ruh gelmişti.
Ee, işte kim öldürdü diye sorduk. Kanıtı kütüphanede dedi. Biz de şimdi kütüphaneyi arayacağız. Evin içinde. Yukarıyı tamamen aradın mı?
Evet, yukarısı çok ufaktı zaten. Oğlan içerisinde bırakmıştı zaten bizi.
Oyun iyice zıvanadan çıktı.
Aynen. Şu an e, Hannah'nın ruhunun bahsettiği,
Dur. Bir dakika dur. Dur direkt gitme. Geri gelsene mi? Şu kapıya bak bir.
ama adam da bizimle geliyordu ya.
Ha, sen gittiğin yere geliyor.
Damn it.
Hmm. Geri gel.
Peki şuralara şuralara bakalım o zaman.
Aynen sol işte onu diyorum. Aha yerde bir şey var. O ne lan?
Yoksa kanadın ilk parçası mı? Come on.
Oha.
Yeah.
The power's not even on.
Weird.
E inecek miyiz?
Demek ki inmiyor, anlamadım.
Bir daha dene bakayım.
Bir daha deneyeceğim.
Ee, bakmayacak mısınız?
Yok.
Salaklara bak.
Yok, hayır. Hayır hayır.
Neyse.
Anlaşılan orayı incelemeyecekler. Tamam. Şöyle kütüphaneye doğru yol alalım.
Ya yukarıda bir şey kalmadı değil mi? Aklım kaldı orada.
Yok yok.
Onun...
Oo.
Crap.
Aa.
I think so.
Oha.
Buton düğmeyi gördün mü?
Gördüm.
There was something behind the books. What is that?
Is it a button?
Why would there be a button?
That's a good question.
Should I push it?
That's what buttons were for, I guess.
<laughs> Düğme bunun için.
Bir dakika bir geriye doğru gelsene lan.
Ah, bastım.
Hayır basmadan bir dakika.
Basmadım.
Yuvarlığa basarsan geri çıkabiliyor musun sahneden?
Basayım mı?
Olmuyor mu? Ha geriye doğru gelsene bir dakika.
Evet, çıktım.
Dur bir saniye. Gelmiyor mu daha fazla? Şu taraflara da bak bir. Devam et cama doğru. Tamam. Bir şey yok galiba.
Yok, hiçbir şey yok.
Aynen.
Bas artık.
Of, çok acayip olacak biliyor musun?
Whoa, I hope his head explodes.
Are we like in a movie right now?
Hala taşak geçiyor ya.
If we are, I hope it's a rom-com.
Aynen.
Leave it to the Washingtons to have secret passages in their house.
I mean, maybe they didn't even know this place is super old.
So, should we take a look?
After you.
No, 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 no. You go.
Gee, thanks.
Korkuyorum abi ya.
Pekala. Önden ben gireceğim.
Oo. O ne lan?
Oo, bir gizli kamera.
Kameranın önünden bir şey mi geçti?
Evet, kameranın önünden bir şey geçti. Ay!
Çevir bakayım. Arkasında kesin bir şey var. Tamam.
Kaybolmadan önceki birkaç ay önce çektirdikleri
What did you find?
Dur arkasına bakalım oğlum.
fotoğrafmış. Bakmadık mı?
Hayır. Çevir. Aa! Ona kodum sapı.
Oo.
Manyak ya.
Holy cow.
Bir dakika, söyleyecek misin? Söyle.
Evet. Söyleyeceğim.
Now, now Ash, I, I, I don't want to freak you out, but, but look at this.
What? Chris, what is that?
I, I think this might be what the spirit board wanted us to find.
The clue?
Yeah, it's a letter.
Let me see it.
It's uh, a threat.
Chris, this is serious. We need to find Josh right now.
Abi adam evin içine gelmiş. Fotoğrafı bulmuş. Arkasına yazı yazmış. Her yerde kamera var. Bulun işte.
Şurası ne? Biraz... Oo. Hadi canım.
Aa.
Uh,
Aa!
Bir dakika, gidecek misin?
Millet, kapı açıldı. Az önce açmaya çalıştığımız kapı ve ben içeri dalıyorum.
Oğlum yavaş lan.
Ah! İleride bir ışık.
do you think someone was actually after Hannah and Beth?
Yok o şey.
If so, that would be really messed up.
Aa çok kötü.
A- adamın nasıl? Nasıl ya?
Yok şey. O yerde bir şey olunca parlayan ışık o. Oğlum açacak mısın o kapıyı ya?
Yani açacağım ama önce
Bu ne?
Yine o deli adamı gördüm.
Looks like it was written by Josh's mom.
Jeneratör kulübesinin oralarda dolanıyor.
Yeah, she's really making an effort to set things right
Hatırlıyor musun jeneratör kulübesini?
Aa, evet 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 evet.
Yep, the bad karma goes back a long way.
Bizim o e,
Al bir eline, eline al bir önünde ne yazıyor?
bizim o arızalı heriften bahsetmiyor mu?
Bir dakika, ırk ve etnik köken departmanı. Bu ne lan? Bir takım tarihsel problemler, grafik tekniği falan filan. Aşağı indir şeyi. Bir dakika. Geçmişin yaralarını sarmak kolay olmayacak ama bunu gerekmiyor. Aa, Melinda Washington. Yine o değil.
Yine o deli.
Aa, tersi. Az önceki yer. Yukarı çıkarsana bir dakika.
Neyse geçtim.
Nereye yazmış onu anlamadım ki ben. Abi çok tırsıyorum.
Yalnız müziğin ritmi yükseliyor sanki, fark ediyor musun?
Aynen.
Oo.
Devam et.
Eyvah. Bu arada şey nerede?
Devam et. Bir şey olacak. Son.
Var ya çok kötü. <gasps>
Ya gerizekalı. Salak. Allah.
Of.
Aa, beyinsiz ya.
Of.
Ağzını sıçayım, beni de korkuttun. Geri gel biz.
Var ya, var ya, yemin ediyorum korkudan ölmek üzereydim.
Son. Mal ya. Abi inanmıyorum ya.
Allah belamı versin.
Oğlum bir de ben var ya bu oyunda bu kadar korkacağımızı tahmin etseydim facecam
Oğlum sen deli misin ya?
facecam koyardık ya.
Abi P T'deki o arızalı sahne kadar korktum ya.
X'e bas. Sağ tarafa bak.
Neyse bu da benim salaklığım ama.
Bu arada P T P T diyoruz. Belki bilmeyenler vardır. Çok zannetmiyorum ama. Kanalda P T'nin videolarını bulabilirsiniz.
Yani Silent Hill'e giriş.
So, um, I was thinking about something I saw earlier.
Bir göz atmanızı tavsiye ederiz.
Çok çok
Bu videoyu izleyen.
What?
çok sorunlu bir oyun hakikaten.
There was like this wanted poster, like full-on Western style, you know?
So?
And Sam really thought there was someone following her around.
So, so what you're saying, there's some criminal up on the mountain with us?
I mean, maybe that's whoever was down in the basement before.
What?
Under the floorboards in the library, the light. Well, there was that guy I told you about.
Wait, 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 what guy?
The guy who threatened the Washingtons. I mean, he, he said he wanted to take revenge by burning the whole place down. And then I found that crazy psycho letter.
Chris, if this is your way of trying to make me feel better, you're fired.
Lan!
Hadi.
You hear that?
That was Josh!
Coming from the kitchen.
Josh!
Josh!
Ah!
On.
Ah!
Ashley! Ashley!
Ananı!
Ashley!
Ah siktir.
Zorla.
Um, gonna...
Ash? Ash!
Ama
Ah! Ölecektim korkudan.
ya evet, oyun oyun şu anda zıvanadan çıktı.
Ananız. Ya hasiktir oradan ya.
Oğlum altıma sıçtım ya.
Abi yemin ediyorum şu...
Oğlum bu ne lan bu?
Aa bir dakika ya.
Ha?
Ha bu tamam, kendi yazdıklarındalar değil mi? Aman şey, dağ evindeler değil mi geldikleri?
Ha ha. Aynen.
Of. Abi öleceğim korkudan ya.
Oğlum ama bir dakika bak, bu adam o dışarıda dolaşan süper kahraman tipli salağa benzemiyor.
O değil. O değil. Aynen. Kesinlikle o değil.
Abi kaç tane var ki?
Yani muhtemelen grup yapıyor bunlar. Yani grup halinde takılıyorlar. Affedersin.
Ya, geri zekalı ya.
Hayır yani hani.
Oğlum bütün manyaklar burayı bulmuş. Ha bir de böyle bizi kırmızı gören bir tane manyak var.
Evet abi. Evet abi. E,
O şey şeye bakıyordu ya. Biz tam yiyişirken camdan bakıyordu.
an be an herkesten durup dururken şüphelenmeye başlıyorum ama herkes sonra pası resmen başka birine atıp ondan şüphelenmemizi sağlıyor.
Aynen.
Şu an yine analistin yanındayız.
Much as you pretend to.
Ve seçim zamanı.
Well, this is an exercise in honesty. Tell me which person from each group you like the most.
Tamam, basit.
Take your time.
O sürtük Japon'u sevmiyorum.
Aynen.
Orospu.
Aynen.
Ee,
Sam'i tercih edelim. Abi bir dakika.
e, emin misin? Josh'a yazık lan Josh ya.
Abi ee,
Sam de şakanın içindeydi sonuçta.
ilk videonun altına ee, yazan eleman arkadaş ne demişti? Josh'ı.
Mike, Mike sevin demişti.
Ha Mike mı? O maç.
Mike'tı.
Şimdi ne yapıyoruz? Sen bu ee, şeyi ayartan kız mı?
Bu Sam mi? Hayır, bu Sam şey. Yani diğerlerine göre daha iyi, çok daha iyi. Ama sonuçta bence Josh kadar kötü bir durumda değil. Ben Josh'a acıyorum biraz, bilmiyorum ki.
Tamam, Sam'i tercih edelim. Sam'i tercih ettik.
Gerçi Josh da
Aynen.
kız kardeşler ölmüş, porno peşinde.
Oo tamam. Matt'i tercih ediyoruz.
Evet tabii ki. Tipine soktuğum tipe baksana. Allah'ın uyuzu. Ee, Chris, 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 Chris.
E, Ashley, Ashley, Ashley. Niye?
Chris oğlum.
Peki Chris tercih ettik. Evet.
Chris daha kral çocuk. Jessica, Ma- Mike bence çünkü bir dakika, herkes bir kere ya evet millet şey yazmışsınız ee, yorumlarda hep.
Aa, Jessica. Aa bir dakika. Evet. Evet abi, nedir herkesin Mike, Mike sevgisi? Mike'ı sevin.
Mike'ı sevin, Mike iyi çocuk. Hani biraz spoiler gibi oluyor belki. Ben de bilmiyorum ne olacağını, siz öyle yazmıştınız. Mike, Mike diyeceğim, tamam, bakalım ne olacak.
Aynen, aynen. Adamlar Mike'ı tercih etmiş abi.
Aynen Mike demişlerdi.
Baksana yüzündeki kötü gülümsemeye.
Abi çok üst. Tabii ki.
Aa.
Tabii ki Josh.
Peki Josh.
O zaman ilk önce Sam'i mi seçtik biz? Tamam, Sam'i seçtik değil mi?
Evet. Aynen.
Um, Ashley.
Gerçi Jessica da iyi kız.
Jessica ya. Ya bir kaşın gözünü ayrı oynatma.
Tell, tell me, in this little game you play so diligently, who is it that you most dislike?
Abi bu adam var ya, direkt bizle konuşuyormuş gibi. Ben uyuz oluyorum.
Kim? Emily'den mi hoşlanmıyoruz?
Evet. Jessica'yı daha çok seviyorum.
Aynen. Jessica'nın kal şey e, Jessica'nın
Jessica'nın şeyiydi. Aa, e, e, e.
Lack of confidence manifests itself as overconfidence.
elleri daha güzel diyecektim.
Think about that. That's not just like.
Yemeğin salçalısı kadının kalçalısı.
Again, afraid we're out of time.
Of.
Talk again soon.
Of. Berbatsın.
Pantolon ütüden kadın götünden. Evet. Bu bölüm burada bitiyor. Yeni bölüme başlamadan burada bitirelim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz millet. Dikkat edin kendinize yeni bölüme kadar.